Merhaba arkadaşlar, YouTube'da olmayan bir video ile gene karşınızdayım. Bu Peugeot'un elektronik ateşlemesinin sargısı. Şöyle göstereyim, bu bobinlerden ilave edeceğiz arkadaşlar buna. Bunun üstündeki bu 5 sargı olan ve bu ışık bobini sade vardı. Manyetoyu bir kaldırdım, böyle sürprizle karşılaştım. Tabii şimdi bunu atıp yenisini alacak halimiz yok. Sonuçta bunlar tek satılıyor. Yani biz bunu tamir ettiğimiz zaman bunun sıfırı şu an 1800 lira. Bunun tanesi 135 lira. Yani bizim cebimizde 1500 lira para cebimizde kalmış olacak. Şimdi arkadaşlar bunu elimde bir örnek olmadığı için ben de birkaç gün düşündüm. Ona buna sordum. Başkasından rica ettim aç bakalım falan diye. Neyse bulamadık. Sağ olsun bir arkadaşımız Facebook'tan tamircisiymiş, bunu anlattı. Şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bunları paralel bağlayacağız sanırım. Paralel olarak. Şimdi anlatayım, siz anlayacaksınız. Şuradan gördüğünüz bu bağlı olandaki kahverengi kablo böyle çıkıyor. Bu da şase olarak buraya bağlanmış. Şaseye lehimlenmişti şöyle. Bu arkadaşımız bana dedi ki siz de bunu şey yapın, teyit edebilirsiniz. Şuradan dedi şöyle bir kablo keseceğim. Şunu dedi bağla lehimle. Bunun üstünden dedi. Bu yanda yeni taktım bunu bu arada, ben taktım. Bunun artısını dedi bunu lehimle. Şu eksiği. Tamam mı? Bu yeni taktığımızın eksisini de bu yeni takacağım, şuraya takacağımın artısına dedi lehimle. Bu eksiği de şu dedi şaseye lehimle. Bunlar da şase kablosu. Şu beyaz olanı ben taktım. Gövdeye gitmesi gerekiyormuş bu. Şu sarı yeşil olan da buradan sokete gidiyor. Tamam mı? Şuradaki sokete gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun tanesini 135 liraya aldım. İkisi 270 lira. Bunları takacağız, tamir edeceğiz bu şekilde. Yani YouTube'da bu video yok. Ya birkaç kişinin de olsa biliyorum çok işine yarayacak. Ya lütfen bir beğenin arkadaşlar. Bir yorum edin, atın, bir teşekkür edin yalandan da olsa. Ha, arabalara, motorlara ilginiz varsa uğraşıyoruz yani. Hepsinin elimize ne geçerse bunun videosunu falan da çekiyoruz. Abone de olabilirsiniz. Ama size şunu söylüyorum. Gün gelecek Ferrari tamir edeceğiz. Bu Ferrari motoru söküp tamir edeceğiz bu kanalda. Tabii şu an hayal geliyor ama bu da buraya bir not kalsın. Görüşürüz arkadaşlar.